Alo.
Alo!
Efendim.
Merhaba abla.
Merhaba.
Şu adresi soracaktım be.
Ki nereye?
Alo!
Efendim.
İsmim Ömer. Benim birine yardım etmem lazım da.
Sen kimsin?
İsmim Ömer. Sen beni tanımıyorsun değil mi?
Ha.
Ben El Cordobes'im. Şu adresi soracaktım be.
Nerenin adresini?
Benim birine yardım etmem lazım da.
Ha. Ben fazla meşgul etmeyeyim telefonu, sen başka birini ara, adres bilmeyeceğim.
Alo!
Efendim.
Ama benden konuşmuyorsun be abi be. Ben zaten yetim büyümüşüm.
Sen kimsin, tanıtsana kendini kardeşim.
İsmim Ömer.
Ömer Ömer, 90 tane Ömer var, kimsin sen, tanış mısın, nesin?
Alo!
Efendim.
Sen beni tanımıyorsun değil mi?
Evet, tanımadım.
Ben El Cordobes'im.
Efendim.
Ben annemin oğluyum.
Annen ağzına da babanın ağzına da köpeğe tanıtacaksan tanıt.
Ya sen bana kızıyorsun ama haybeden kızıyorsun ha.
Alo.
Alo!
Kimsiniz?
Merhaba abi.
Merhaba.
Sen beni tanımıyorsun değil mi?
Kimsin kim?
İsmim Ömer.
He?
Şu adresi soracaktım be.
Ne adresini?
Benim birine yardım etmem lazım da.
Ne deyin?
Alo!
He.
İsmim Ömer. Ben El Cordobes'im.
Kardeşim sen Sevroş musun?
Ben annemin oğluyum.
Ben de babamın oğluyum.
Bize dört tane çay gönder ama demli olsun, anladın mı? Ha?
İçinde zehir olsun mu?
Alo!
Kimsiniz?
İsmim Ömer.
Ömer sana <laughs> ver ha.